Harika bir hafta sonu ve KuzuEffect AVM'deyiz. Hafta sonu demek benim için kahvaltı demek. Ve kahvaltı bizim kırmızı çizgimiz. O yüzden bugün sizi harika bir kahvaltıya götüreceğim. Hadi kahvaltıya gidiyoruz. Gustoların sofrası The Hunger'dayız ve KuzuEffect AVM'deki yeni şubesine hayırlı olsuna geldik. Hadi kahvaltıya. Kahvaltı kırmızı çizgimiz dedik. Bizim için çok önemli. Hatta mutlulukla bir ilişkisi var derler kahvaltının. Bana soruyorsanız hayatla bir ilişkisi var. Çünkü gerçekten çok ama çok önem veriyorum kahvaltıya. Hem sağlıklı beslenmek için çok önemli hem de benim gibi sabah çok erken <laughs> kalkan insanların hayatında ayrı bir yeri var. Çünkü kahvaltıya hasret kalıyoruz. İşte bunun için de sizi bugün The Hunger'a getirdim. ODTÜ ormanlarına nazır, Eymir Gölü manzarasında mis gibi oksijenin içerisindeki adeta şehri böyle balkondan izliyormuşsunuz edasıyla kuş bakışı muhteşem bir kahvaltı edeceğiz. Ve ben bu kahvaltıyı size birazdan detaylı olarak anlatacağım. Neler var kahvaltıda? Hemen o zaman size söyleyeyim ki Hunger'a özel olan muhteşem lezzetler var. Başlangıçta zeytinler ve kuru domateslerle birlikte güzel bir zeytinyağında hazırlanmış muhteşem bir başlangıç var. Yani ekmeği <laughs> banıp banıp yiyeceğiniz size gerçekten lezzet şöleni yaşatacak harika bir başlangıç. Şakşuka ki kahvaltının biliyorsunuz bizdeki vazgeçilmezlerinden birisi. Onu da çok büyük bir zevkle yiyeceğinizden eminim. Mevsimine göre bir meyve tabağımız var. Bu meyve tabağının özelliği hangi mevsimdeyseniz o zamanın meyvelerinden oluşan bir tabak. Ki peynir canavarıysanız benim gibi gerçekten çok özel peynirler ve yerinden geliyor. Hepsi Çanakkale'den geliyor peynirlerin. Göz yumurta kahvaltı deyince biliyorsunuz ki yumurtasız kahvaltı etmeyenler ve yumurtasız kahvaltı edenler diyerek ikiye ayrılıyoruz. Ben yumurtasız kahvaltı etmeyenlerdenim. Göz yumurta, onu da yine patlatarak yemenin zevkini birazdan çıkaracağız. Eski zamanlardan pişiyle kahvaltı edildiğinin ve pişinin en böyle popüler olduğu dönemlerdeki gerçek anneanne pişisinin lezzetini alacağınız ki Zekeriya Usta'nın muhteşem lezzetlerinden birisi. Yumurtalı ekmek, balık ekmeği de derler ama çok özel bir sosla beraber, karışımla beraber yapılıyor. Yumurtalı ekmeği de seviyorsanız yine sigara böreğimiz, patates kızartmamız ki anne patates kızartması tadında sucuğumuz, güzel bir söğüş salatamız var. Her türlü reçele de ulaşmanız mümkün. Güzel bir ezmemiz, kaymağımız, çikolata sevenlere, tahin pekmez sevenlere susamla beraber. Ben bu arada yavaş yavaş tadına da bakmaya başlayayım. Pişiyle başlayayım. Pişinin o güzel lezzeti, karpuz, Çanakkale'den gelen ezine peyniri.
Yani çok üzgünüm ama şu göz yumurtayı patlatmazsam içimde kalır. O yüzden o göz yumurtayı patlatacağım ve onun da tadına bakacağım. Dünya mutfaklarından örnekleri bulabilirsiniz. Yani İtalya'ya da götürür sizi, pizzası da var, makarnası da var. Steak, et sevenler için etleri de var. Salataları var. Çok güzel kokteylleri var. Mesela size tavsiye edebileceğim buranın çok güzel bir kokteyli var. Hunger Island. Mutlaka deneyin geldiğinizde. Çok beğeneceğinizi umut ediyorum. Bir de kekikli bir içeceği var. Onu özellikle sorun. Bir kekikli içecek varmış burada deyin. Göreceksiniz, çok seveceksiniz. Bu lezzetli kahvaltıları, bu lezzetli yiyecekleri, bu geniş yelpazeyi, bu muhteşem atmosferi nerede bulacaksınız? KuzuEffect AVM'nin yemek katında bulabilirsiniz. En kısa zamanda burada buluşmak dileğiyle. Hepinize şimdiden afiyet olsun.